Basen ve kalçadaki yağlardan kurtulmak istiyorsunuz. Bol bol spor yapıyorsunuz ve onları yakmaya çalışıyorsunuz. Veyahut da bir çay içiyorsunuz, yakmaya çalışıyorsunuz. Aslında yanıyor mu? Yanmıyor değil mi? Hiçbir şey de olmuyor. Peki neden? Çünkü insan vücudunun davranışı bizim davranışlarımıza çok benzer. Mesela biz eski mobilyalardan kurtulmak istiyoruz. Ne yapıyoruz? Kolumuzda bilezik varsa veya bir birikimimiz varsa onları kullanıyoruz. Yenisini alıyoruz, eskilerini de atıveriyoruz, gidiyor. Hiçbir zaman eskileri satayım da işte bunun parasıyla ben yenisini alayım diye düşünmüyoruz. Çünkü onları kimse satın almaz ki. İşte vücudumuzda mesela biz aniden spor yaparsak, sabah aç karnına koşarsak kaslardaki ve karaciğerdeki glikojen depoları var. Ani enerji ihtiyacını karşılayacak. Bunları kullanıyor. Ha onlar bittikten sonra da kahverengi yağları kullanıyor. Yani yüzümüzdeki, deri altımızdaki bizi güzelleştiren yağları kullanıyor. En kötü ihtimal kıkırdaklar var. Onları kullanıyor. Ondan sonra da biz eyvah dizimizdeki sıvı bitti diyoruz. Aslında sıvı bitmiyor. Biz onu kullandığımız için kayboluyor. Yani en değerli varlıklarımızı biz boşu boşuna tüketmiş oluyoruz. Mesela siz hiç para kazanmadan yeni mobilya almak isterseniz ne yapıyorsunuz? Kolunuzdaki bilezikler veya yastık altındakileri harcıyorsunuz. Ama onlar yetmezse gidiyorsunuz televizyonu satıyorsunuz, yeni mobilya alıyorsunuz. Hiçbir zaman eski mobilya <laughs> satıp da ben çürük çarık mobilyaları satayım ondan para kazanayım demiyorsunuz. Diyemezsiniz çünkü kimse onu almaz. İşte enerjiye dönmeyen yağlar beyaz yağlardır. Göbek, kalça ve basen. Siz koşturuyorsunuz, koşturuyorsunuz, kilo veriyorsunuz, ağırlık azalıyor ama göbek kalıyor. <laughs> Allah diyorsunuz, neden göbek kaldı? Göbekten harcasın diyorsun, harcamıyor. O yüzden siz ne yapacaksınız? Daha sağlıklı beslenmeye çalışacaksınız. Çünkü daha sağlıklı beslenirseniz vücudunuz yeni enerji alacak. O yeni enerjiyle yeni dokular, sağlıklı dokular oluşturacak. O zaman bir bakacak, aa bu göbek, kalça ve basendeki yağlara ihtiyacım yok diyecek, onları atacak. O yüzden sağlıklı beslenmek zorundasınız. Harcamak için uğraşmayın. Harcayamazsınız. Onlar harcanmaz. Ama onları yerine yenilerini koyarsanız eskileri atacak. Zaten ben 27 yıldır hastalara hep bunu söylüyorum. Vücut güçlenince tadilat yapar. Ama siz onu hep tahrip etmeye çalışıyorsunuz. Tahrip ederek kurtulmaya çalışıyorsunuz. Olmuyor. O zaman lütfen güçlenin. Güçlenmek için de sağlıklı beslenmek lazım. Sağlıklı bir bağırsak florası olması lazım. Bir de vücudunuzun bunu istemesi lazım değil mi? Hadi siz istiyorsunuz. Vücudunuz istemesi için de onu beslemek zorundasınız.